iki bin on beş yılında B R T'nin T R T ile yapmış olduğu işbirliği çerçevesinde ve Anavatan Türkiye'nin de katkılarıyla büyük bir dönüşüm yaşanarak B R T H D stüdyosuna kavuştu. B R T, bugün üç televizyon kanalı, altı radyosu, web sitesi ve sosyal medya hesaplarıyla Kıbrıs Türk halkına hizmet vermenin haklı gururunu yaşıyor. B R T, ülkede yaşayan yabancıları da düşünerek beş dilde yayın yapan tek yayın kuruluşudur.